Tüm izleyenlerimi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Değerli dostlar, hiç saatlerce masada oturmanıza rağmen bir işe başlayamadığınız oldu mu? Hiçbir şey yapmadan beklediğiniz oldu mu? Ya da aynı cümleyi tekrar tekrar okumanıza rağmen hiçbir şey anlamadığınız durumlar oldu mu? Ya da gözünüzü saatten ayırmadan yatağınızın üzerinde dakikalarca, saatlerce oturduğunuz zamanlar oldu mu? Oldu dediğinizi duyar gibi oluyorum. İşte bugün o konudan bahsedeceğiz. Konsantrasyon ya da Türkçe adıyla odaklanamamak. Odaklanamamak, evet, gerçekten bu sorunu günümüz insanların binlercesi, milyonlarcası yaşıyor. Neden? Neden acaba odaklanma? Eskideki insanlar daha mı çok odaklanıyordu? Ya da eskiden filozof çok çıkıyordu, şimdi neden daha az çıkıyor? Bu odaklanmayla ilgisi olabilir mi? Yediklerimizle mi ilgili yoksa kafamız çok mu karışık? Evet, cevapları da bildiğinizi umuyorum. Fakat değerli dostlar, günümüzün insanının aklı başında değil. Neden? Neden? Çünkü dikkatimizi dağıtacak o kadar çok nesneler var ki, hayat o kadar hızlı akıyor ki. Örneğin televizyon. Televizyonun ekranında o görüntünün oluşması için 25 kere o resmin önünden geçmesi gerekiyormuş. Yani o kadar hızlı yaşıyoruz ki eskiden aylarca gidilen mesafeleri biz şimdi saatler içinde ulaşmamız mümkün. Örneğin İstanbul'dan bindiğimiz zaman uçağa 2 saat sonra Almanya'ya ulaşıyoruz. Eskiden Almanya'ya gitmek belki aylarca alıyordu. Bu kadar hızlı geçen hayat içinde insan beyni de çok hızlı hareket ediyor. Bir düşünün dediği gibi günde insanın beyninden 80.000 düşünce akışı. Zaten daha önceki videomda söylediğim gibi bir günde 86.400 saniye var. Her saniye bir fikir akımı geçiyor. TÜBİTAK'ın dergisinde vardı da orada görmüştüm. İnsan beyni bir elektrik santraline benzetiyor. İşte bu kadar duygu, yoğun duygu ve düşünce arasında insanın bir konuya odaklanabilmek, bir konuya yoğunlaşabilmesi gerçekten mucize gibi bir şey. O yüzden değerli arkadaşlar, ben şimdi bu videomda odaklanma, nasıl odaklanacağımızla ilgili bazı tavsiyelerim olacak. Onları uygularsak umarım ki hayatı ve zamanı daha kaliteli bir şekilde kullanabiliriz. Evet, önerilerim 1. Çalışmaya başlamadan önce yapılması gerekenleri yapalım. Su mu içmek istiyoruz? Hemen su içelim. Ondan sonra Telefonumuzu kapatalım. Çünkü telefonu kapatmadığında bir mesaj gelir. Ondan sonra o mesaja bakmadan edemezsin. Hani dürtme diyorlar ya, ya dürter biri, ya Instagram'dan ya da WhatsApp'tan mesaj gelebilir. O yüzden bunu önlemek için telefon, ondan sonra televizyon olmamalı odada, radyo olmamalı, bilgisayar kapalı olmalı. Tabii araştırmak için bilgisayarı kullanacağız, teknolojiye karşı değiliz. Ama teknolojinin zararlı şekilde kullanılması bizi etkiler ve dikkatimizi dağıtır. Esas buna karşıyız. Ondan sonra. İkincisi, dikkat dağıtıcıları yok etmek lazım. Çerez yiyorsak kaldıralım. Telefonu kaldıralım. Eğer biz kendimizi işimize %100 vermek istiyorsak telefonu, televizyonu muhakkak bilgisayarı kapatmamız lazım. Cep telefonu kapatmamız lazım ve odamızın kapısı da kapalı olması lazım. Ama bundan önce çalışmak için her şeyi masamızda bulundurmamız lazım. Benim şu an yaptığım gibi. Benim önümde notlar var, kameram var, işte çalışma odamdayım, kapı kapalı. Çocuklara çekim yaptığımı bildirdim ve şu an beni kimse rahatsız edemez. Bu işe odaklanmam lazım. Çünkü ben bunu söylüyorsam, odaklanma konusunda konuşma yapıyorsam, bunu kendi hayatımda da uygulamam lazım. Yarın pazartesi hangi derste neyi anlatacağımın küçük küçük notlarını yazmışım. Oradan bakarak ne yapacağımı, hangi derste, hangi uyarıları yapacağımı, hangi konuyu anlatacağımı küçük küçük kağıtlara yazarım. Dikkat dağıtıcıları yok ettik. Ondan sonra iki, o gün yapılacak işleri önem sırasına göre dizmemiz ve yapmamız lazım. Şimdi ben buraya oturdum. İki konuda video çekeceğim dedim. Birincisi zaman yönetimi, onu çektim. İkincisi de konsantrasyon, yoğunlaşma. Bugün iki video var. Bunları çekeceğim. Bugünkü planım bu. Değerli arkadaşlar. Ondan sonra üçüncü, hemen yapmaya başla. Yarına yetiştirmemiz gereken ödevler var ama sevdiğimiz dizi de var. Ne yapacağız? Hangisi? Hangi seçimi yapacağız? Bugün planımızda ne varsa onu yapacağız. Bugün planımda benim iki video var. İki video yapacağım. Ondan sonra dizi seyretmek yok. Benim planımda dizi seyretmek yok. Ya dizi ya şey. Hayat değerli arkadaşlar seçimlerden ibaret. Ya seçim, tercih seçim sizin, tercih sizin. Televizyonda seyredebilirsiniz. Zamanınızı o yönde de kullanabilirsiniz, kanalize edebilirsiniz. Yoksa ya da yoğunlaşıp her gün benim 50 soru çözmek istiyorum, 50 soru çözmem lazım da diyebilirsiniz. Seçim hangisi? Evet, özgür hür irademize neyi seçeceğiz?
Evet, değerli arkadaşlar, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Atatürk'ün söylediği söz gibi. Kafamızın sağlam olabilmesi için vücudumuzun da sağlıklı olması lazım. O yüzden konsantrasyonu artıracak 4-5 tavsiyemiz var. Birincisi, iyi uyku uyumamız lazım. Günde 7-8 saat uyku yeterli. Yani ömrümüzün 3'te 1'i zaten, 75 yıl yaşayan bir insanın 3'te 1'i zaten uykuda geçiyor. O yüzden aslında 75 yıl yaşayan bir insan 50 yıl hayatta ve ayakta kalıyor. 3'te 1'i zaten uykuya biz hediye ediyoruz. O yüzden çok uyumamalıyız ama verimli uyku ne kadarsa 7-8 saat onu da uyumamız lazım. İkincisi, beslenmemize dikkat etmemiz lazım. Kan şekerimizi aniden yükselten gıdalar tüketmememiz lazım. Çünkü bunlar daha çok hazları artıran, bizim hedonistik hazcılık demektir. Hazımızı artıran davranışlara sevk edeceği için konsantre olmamızı engeller değerli arkadaşlar. O yüzden uyku dedik, beslenmemize dikkat edeceğiz dedik. Üçüncü madde, yeterli sıvı tüketin. Vücuttaki zehirleri atmamıza yardımcı olur. Bilim adamları diyor ki günde 2 litre su içmek ödem attırır. Fazla tuzlu yemeyelim. Ondan sonra su içelim. Bu bizim vücuttaki zehirler atıldığı için daha rahat olur. İnsanın vücudunda zehir olursa, zehir terle atılır ama bu ter yeterli değil. 2 litre su içmemiz lazım. 4. Egzersiz yapmak, spor yapmak. Dopamin etkisi yapar değerli arkadaşlar. Sporu illaki dışarıda yapmamız gerekmez. Evde benim dumbbelllarım var mesela, ağırlıklarım var. Şınav, mekik hareketleri yapmak, müzik eşliğinde evde dans etmek. Dopamin salgılandığı için bu bizim vücut mutlu olmamızı sağlar. İmkan olanak bulabiliyorsak doğada yürüyüş, doğada iç içe yürüyüş yapın. Bakın ben Akşehir'de oturuyorum. Ormana 1 kilometre uzaktayım. Yani 1 kilometre yürüdüğümüz zaman Hıdırlık mevkisinde ormana ulaşabiliyorum. Yani ya sporu ya dışarıda yapacağız ya da evde yapacağız. Hangi spor imkanımız varsa onu yapabilmemiz lazım. Evet değerli arkadaşlar, yoğunlaşabilmek için mesela öğrencilerime ben şunu söylüyorum. Yani 40 dakikada 20 dakika ders anlatıyorum. Diyorum ki bunu yoğunlaşmanız için yapıyorum. Yani başlangıçta öğrenciyle ben sohbet ederim. Günün anlamı, önemiyle ilgili konuşma yaparım. Dinlemek istemeyen vursun kafayı yatsın diyorum. Çünkü gece uyku uyumayabilir, hasta olmuş olabilir. Ama derse kafayı verdiğinde de konuşma. Konuşmayı kes. Ya yap ya yapma. Yani hayat seçimlerden ibarettir. Daha önce de söylemiştim. Siz hangisini tercih edeceksiniz? Ya dersi dinlemeyi tercih edeceksin ya da etmeyeceksin. Yani o yüzden başka ders dinleyenlerin haklarına da mani olmamak için Değerli arkadaşlar, işe konsantre olmak lazım. Odaklanmak lazım. Dünyanın en zor işi. Odaklandığınız anda mesela mercek odaklandığı anda ateşi yakabiliyor. Biz de odaklandığımız anda gerçekten söylenilenleri net anlamış olursunuz. Ondan sonra ben bir örnek yapıyorum çocuklara. Kim daha iyi odaklanır? Bir elde kaç parmak var diyorum. 5 diyorlar. İki elde 10. Peki 10 elde kaç parmak var diyorum. Millet 100 diyor. Çünkü şöyle yapıyorum ya. Ondan sonra bakıyorum ki odaklananlar 50 diyor tabii ki de. Odaklanamayanlar benim şu illüzyonuma kanarak 10 kere 10 100 diye cevap veriyorlar. İyi odaklanmalar dileğiyle. Hepinize iyi akşamlar. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik.